Her ne kadar seyirci şovu sever deseler de ben inanmıyorum. Bence seyirci skoru sever ve bunun formülünü bulmak da hiç kolay değil. Bu formülün altında binlerce şut, yüzlerce kilometre dribling, onlarca sakatlık ve kilolarca kan, ter, gözyaşı. Ve tüm bunların sonunda bir tek formül var: basit oyna. Basit oynamak en zorudur. Her hareket sadece tecrübeyle daha rafine, daha net olur. Oyununu oynarken gereksiz dribling yapmadan, gereksiz süsler yapmadan, hedefini topu eline aldığın anda bilerek harekete geçmen lazım. Kazanmak için basit oyna. Basit oynamak, tüm teferruatlardan kurtulup basit yaşamak. Mesela seviyorum şort tişört yaşamayı. B K M Express'le ödeyeceğim. Şimdi kim arabadan inecek, bu yorgunlukla kim cüzdanı arayacak? İşte bu kadar basit. Zaten teknoloji de hayatı basitleştirmek için olmalı.